Ve e, TOKİ bunu işte Çevre Şehircilik Bakanlığı TOKİ eliyle e, davetiye usulüyle vermiş olduğu e, ihalelerle e, binaların hani yapımı tamamlandı. E, burada hani hala işte mağdur olduğunu ifade eden e, proje alanında daha önce yaşayan vatandaşlarımız var. Tamamlanmadığını ifade ettikleri yapılar var. Hani teslim edildiği söyleniyor. Ancak hala içinde masraf yapılması gerekiyor.
Şeyi çok tartıştık, on katlı artık işte beş katın üstüne çıkamaz. E o zaman halk, hak kayıpları mı olacak?
Evet.
Onları tartıştık.
Aslında o evet o da hani bir e, soru işaretiydi. Neden sorusu yoktu. Hani teknik bir gerekçesi, işte maliyet olarak mı yaklaşıldı, teknik olarak bir gerekçe olamaz burada. Ya da varsa da hani bunu da açıklamaları gerekirdi. E, bu neyi getirdi zaten? Birileri orada yaşamayacaktı artık.
Hı hı.
E, dolayısıyla işte rezerv alanı gibi orada yeni bir inşaat e, alanı açılmış oldu. E, Bayraklı'nın sırtlarında biliyorsunuz. Bir o, o yapılanlar olarak baktığımızda onu sayabiliriz. Onun dışında Büyükşehir Belediyesi'nin başlattığı çalışmalar var. Bayraklı ilçesinde bizim odamızla birlikte bir protokol imzaladı. Bayraklı ilçesinin yapı stoğu envanterinin çıkartılması ve önceliklendirilmesi, deprem riski açısından önceliklendirilmesi çalışması vardı. Bunun yanı sıra bir de zemine dair de bir çalışma yürütüyor şu anda. İşte bu ikisini birleştirip alanlara dair de bir çalışma yürütüleceği ifade ediliyor. Hani resmi olarak baktığımızda yapılan çalışmalar bunlar. Onun dışında tabii birçok belediyenin yerel yönetiminde tabii farkındalık anlamında hani bu konuya daha fazla eğildiğini de görüyoruz. Kent konseyleri daha fazla, hatta odamızla birlikte de çalışan birçok kent konseyi var. Vatandaşa bu bilinci vermek ve hani belediye olarak, yerel yönetim olarak da neler yapabiliriz konusunda birlikte çalışmalar yürütüyoruz şu anda. Aslında konuyu unutmuş değiliz henüz. Bir çalışma var, yürütülen çalışmalar var. Hani kısa sürede tamamlanması ve hani çözüme kavuşturulması, çünkü ciddi bir sorunla karşı karşıyayız aslında.
Evet, şimdi zaman zaman e, zemini de yine uzmanlarıyla birlikte konuştuk. E, onlar da işte yine bu bölgede bulunan işte aynı yerde yan yana duran iki apartmandan biri yıkılıp biri yıkılmıyorsa, yani evet zemin çok önemlidir ama her şey değildir. Eğer siz üzerine e, o zemine uygun şekilde binayı yaparsanız e, bina sizin canınızı almaz, e, canınızın e, gitmesine sebep olmaz.
Evet.
Dolayısıyla burada farklı bir yol e, güdülmeli dediler. Yani çünkü bir dönem zemin tartışıldı ama burada en yüksek gökdelenlerin olduğu bölge burası. O yüksek binalara mesela hiçbir şey olmadı. Diye yüksek binalara geçelim. İki, işte on katlı iki apartman yan yana, biri yıkıldı, biri yıkılmadı.
Bir ayakta.
E bunlar aynı zemindeler. Demek ki biz başka bir yerde yapmışız o hatayı.
Ya bir bütün. Bu iş bir bütün. Yani o yapı üretimi birçok meslek disiplinini barındırır. Ee, işte planlama.
Kolonlar falan tartışıldı mesela. Kolonlar kesildi.
O her zaman zaten her deprem sonrası tartışılan şeylerden biridir. Acaba bu yıkılan yapıda kolon e, kesilmiş miydi, kaldırılmış mıydı? Hep sorarız bu soruyu. E, neden? Aslında işte bunun e, karşılığında da bir önerimiz var bizim. Periyodik olarak kontrol edelim biz bu yapılarımızı, mevcut yapılarımızı.
Hı.
E, belli bir periyotta dolaşılsın ve taşıyıcı sistemde bir değişiklik var mı yok mu tespit edilsin. Hani hem e, kağıt altına, evet, bir e, hani evrak altına alınsın bu, hem de bilelim.
Doğru. Bir kere yapıldı ve bırakılmasın.
Böyle bir şey varsa müdahale edilmesi gerekir. Yani bir tadilat mı var? Tadilat projeye mi dayandı? Birçok şey tartıştık yıkılan binalarda, hatırlarsınız.
Tabii tabii tabii.
E, bunun önüne geçebilmek için de hani sürekli bir denetim mekanizmasını kurmamız lazım. Yapıların periyodik kontrolü ki bakanlık işte bu söylemlerden sonra da aslında yeni yapılar için getirdi bunu. Ama mevcut yapılar için de bunun yapılması lazım. E, periyodik olarak nasıl asansörlerimizi kontrol ediyoruz? Bunun gibi yapıların da e, periyodik kontrolünün yapılması gerekiyor. E, dediğiniz gibi yani biz inşaat mühendisleri olarak şunu söylüyoruz zaten her zaman. Her yapı, e, her türlü zemine yapıyı inşa edebiliriz diyoruz. İddialı bir söz gibi gözükmekle beraber aslında teknik olarak bu mümkün. Ama bunun bir karşılığı var tabii ki. Yani hem meslek disiplinleri birlikte çalışması gerekiyor hem de maddi bir karşılığı da var. Ha, bu karşılığı ortaya sunarsanız yapılır. Hani yapılarla ilgili dediğiniz gibi zemin önemli, olmaz mı?
Hı hı.
Bir bileşeni ama ama yapıların kendisinin de işte projelendirilmesi, uygulanması, denetimi, bunların hepsi bir bütün.
Hı hı.
Hepsinin de gerçekten de hani koordineli bir şekilde tam iyi bir denetimle yerine getirilmesi gerekiyor.
Şimdi depremden sonra herkes bir kendi binasını merak etti. Bizde var mıdır, yok mudur ya da işte bir dahaki depremde yıkılma olasılığı var mıdır? Biz bunu ölçtürebilir miyiz? Nasıl ölçtürürüz? İşte kimileri parça e, alınıyor binalardan.
Karotlar.
Bu ben, onun dayanıklılığını düşürür mü? Biz bunu yaptırmak istemiyor. Böyle bir furya dolandı. Çok hızlı bir şekilde esti. Şimdi biraz sakin. Kimse binasını konuşmuyor.
Hı hı.
<laughs> Bir, bir sonraki depreme kadar konuşmayacağız herhalde. Öyle görünüyor.
Evet, bu bir şey herhalde, hani alışkanlık gibi bir şey ya da hani insan hani yirmi bir gün deniliyor ya, hani hafızasında kalır, ondan sonra yavaş yavaş unutma eğiliminde oluyor.
Evet. Unutur.
Ee, hani bir yandan iyi tabii, hani acıları sürekli taze aynı şekilde yaşamak da hani yaşamı çok e, sıkıcı ve yorucu hale getirir. Ama işte kamunun görevi de budur. E, kamu kurumlarının görevi de budur. Yani insanlar unutabilir, insanların hafızası hani bunu unutmaya meyilli olabilir ama işte bir e, devletin e, bunu unutmaması lazım.
Hı hı.
E, o hafıza hep taze kalması lazım. Yani biz doksan dokuzda bunu yaşadık, Van'da yaşadık, iki bin on birde İzmir'de yaşadık. Bizim bunları unutmamamız lazım.
Ve bunu yaşamaya da devam edeceğiz. Çünkü deprem kuşağındayız.
Devam edeceğiz. Evet, evet.
Peki genel olarak İzmir'e baktığımızda İzmir nasıl bir yapılaşmaya sahip bu, bu bağlamda? Yani depremselliği de içerisine koyarsak.
Depremsel, bunun net cevabı bu bahsettiğim yapı stoğu envanterinin çıkartılması ile mümkün.
Hı.
Yani tek tek her yapıyı gezip e, yapıya dair hani bilgiler toplamakla bugün. Hani net cevabı budur aslında bunun. Çünkü bir önceliklendirme yaparsınız bir de o çalışmayla.
E, ama hani genele baktığımızda tabii hani bir kanaat de e, getirebiliriz. İşte göç alan bir şehirdeyiz. Dolayısıyla e, yapılaşmaya baktığımızda bir kısmı mühendislik hizmeti almadığı yapıların olduğunu da görüyoruz. E, e, geçmişe dönüp bakalım, bir yandan e, çok tartışılan yıllar da var. E, hem işte hazır betonun kullanılmadığı ya da hani yönetmeliklerin birçok e, zaman değişti biliyorsunuz. Deprem yönetmelikleri de değişti. E, yönetmeliklerin tartışıldığı zamanlarda yaşadık otuz Ekim'de. Dolayısıyla hani geçmişe dönüp illa bir yıl ifade etmek istemem burada asla. Yani işte şu yıldan önceki yapılar kötüdür, sonrası iyidir. İyi mühendislik hizmeti almış yapılar iyidir. Yani iyi denetlenmiş yapılar iyidir. Onun dışındaki yapılarda hani risk oluşturma ihtimali çok daha fazladır diyebiliriz aslında. Ee, ya bizim yapı stoğumuz da bu anlamda baktığımızda aslında çok iyi olduğunu ifade edemeyiz maalesef. Bir e, Çevre Şehircilik e, İl Müdürlüğü'nün bir senaryosu var. E, yenilendi bunu, yeniledi bunu. E, o senaryoya baktığımızda aslında hani İzmir merkezinde yaşanan bir depremde çok daha farklı bir e, tabloyla karşı, acı bir tabloyla karşılaşacağımızı aslında e, biliyoruz. E, bunu kabul ediyoruz. İşte buna yönelik de hamleleri bir an önce gerçekleştirmemiz lazım.
Keza İstanbul'da da aynı şey e, defaten yıllardır konuşuluyor.
Tabii ki. Sadece İzmir'in sorunu değil zaten bu. Hani tüm ülkemizde maalesef. Yani o üretime e, tabii işte e,